Arkadaşlar, şimdi size dünyanın gelmiş geçmiş en iyi oyuncu dizüstü bilgisayarını göstereceğim. Hiç abartmıyorum, inanın hiç abartmıyorum. Yanımda cidden çok çılgın bir cihaz var. Bu aleti dün Asus'un ve Nvidia'nın CEO'ları Computex'te özel bir etkinlikte tanıttılar. Cihazın ismi Zephyrus. Asus'un Republic of Gamers ailesinin en yeni notebook'u ve dediğim gibi bugüne dek gördüğümüz en iyi oyuncu notebook'u. Niye diyeceksiniz? Cihaz, şöyle size doğru çevireyim. Gördüğünüz gibi bizim daha önce de aslında piyasada olan ince, slim ve hafif dizüstü bilgisayarlardan. Ama bunun özelliği aynı zamanda performansının çok iyi olması. Çünkü biliyorsunuz bu ince cihazlar, daha hafif olan cihazlarda genelde çok güçlü komponentler kullanmazlar. Ekran kartları, işlemcileri vesaireleri zayıf olur. O yüzden biz oyuncular olarak ya ağır büyük bilgisayarlar almak zorunda kalırız ya da performansı düşük bilgisayarlar. Mesela yeni Nvidia'nın 10 serisi ekran kartlarına baktığınız zaman bu slim cihazlarda en fazla 1060 ekran kartı görebiliyorduk. Ama bu cihazın üzerinde GTX 1080 ekran kartı var. Hem çok hafif, hem ince, hem de GTX 1080 var. Üzerinde Core i7 7700 HQ işlemci var. Aynı zamanda 24 GB'a kadar bellek desteği var. 1 TB'a kadar SSD desteği var. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl oluyor? Yani bugüne dek kimse bu ebattaki, bu incelikteki, bu hafiflikteki bir cihaza 1060'ın üstünde ekran kartı koyamazken bunlar nasıl olmuş da 1080 koymuşlar. Cihazın çok enteresan bir tasarımı var. Teknoloji olarak diğer dizüstü bilgisayarlarla aynı ama Nvidia ile Asus'un mühendisleri oturmuşlar. Biz nasıl olur da bu işi çözeriz diye bayağı bir kafa patlatmışlar. Şimdi göstereceğim size. Şunu sorry. Şöyle koyayım da rahat rahat gösterebileyim. Cihazı görüyorsunuz. Yani gayet hafif, incecik. Hani böyle çantanıza atıp gidebileceğiniz, tasarımı da çok güzel bir cihaz. O işin sırrı şu. Ben dizüstü bilgisayarın kapağını açmaya başladığımda ufak ufak kendisi havaya kalkıyor. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Alet havalanıyor. Ve aletin arkasında şurada normalde taşırken hiç görmüyorsunuz ama oyun oynayacağınız zaman kapağını açtığınızda bütün arka paneli havalanıyor.
Ve arka taraftan cihaz neredeyse her yerden hava alır hale geliyor. Ve içindeki fanlarını da buna göre tasarlamışlar. Siz cihazı böyle açtığınız zaman bir anda inanılmaz bir hava akışı sağlayabiliyor. Normalde diğer, çünkü aksi takdirde şu ince mazgallar dışında hava alıp verebildiği bir boşluk yoktur. Ama bu boşluk sayesinde cihaz içindeki 1080 ekran kartını soğutabiliyor. Aynı zamanda güçlü işlemci koyabiliyor ve dün basın toplantısında bunu kendi yaptıkları testlerle gösterdiler. Bu kadar güçlü bir bilgisayar olmasına rağmen 1060 ekran kartı olan dizüstü bilgisayarlardan daha az ısınıyor. Bu da hani biz oyuncular için cidden hayatı değiştirebilecek bir şey. Çünkü eğer bu hani yaygınlaşırsa, bütün oyuncu dizüstü bilgisayarlarında bunu kullanmaya başlarlarsa yakın zamanda bir tane bile o kocaman kasalı iri dizüstü bilgisayarlardan kalmaz. Yakın gelecekte bütün oyuncu bilgisayarları böyle ince, hafif, rahatça taşıyabileceğiniz cihazlara dönüşürler. Şu an cihazı hakkında bu temel, yani işte RAM'i, hard diski vesaire dışında çok fazla bir bilgi yok. Hangi modellerinin çıkacağını da bilmiyoruz. Bu modeli genel bir 15 inçlik standart bir model ama hani bunun 17'si olacak mı, 14'ü olacak mı onu henüz bilmiyoruz. Bir farklılığı var cihazın, fark etmişsinizdir. Klavye ön tarafta ve klavyeyi öne aldıkları için trackpad'i de sağa koymuşlar. Normalde hani ince bilgisayarlarda çok görmediğimiz bir şey. Büyük kasalılarda görüyoruz. Bunun sebebi sanıyorum bu aşağıdaki havalandırma ile alakalı, termal tasarımı ile alakalı olduğunu düşünüyorum. Yoksa 15'te genelde bunu çok yapmazlar. Ama klavye şeyi yerleşimi çok kötü değil. Biraz trackpad'le birlikte sıkışmış olmasına rağmen full klavyesi de var. Henüz şeyini bilmiyoruz. Bunun dışında ne gibi özellikleri var dediğim gibi çok bilmiyoruz. Asus'un yeni seri bütün dizüstü bilgisayarlarında olduğu gibi ekran 120 Hz. Onu biliyoruz bir tek. Henüz fiyatı yok ama fiyatının hani bu cihazın bir parça pahalı olacağından ben kendi adıma eminim. Yani ben 2000 doların altında beklemiyorum bu cihazı. Çıkış tarihi de sene sonuna doğru. Yani bu cihazı Eylül'den Ekim'den önce beklemiyoruz ama sene bitmeden önce de sanıyorum böyle Kasım ayı gibi çıkacak diye umuyorum. Son çeyreğe bekliyoruz. Böyle muhteşem bir cihaz ve muhtemelen bizim oyuncuların dizüstü bilgisayar kullanımını komple değiştirecek bir cihaz. Şimdi diğer cihazlara da bir bakalım. Bakalım başka hangi yeni ürünler var.